Gıyabi cenaze namazı kıldılar, Uygurlar için dua edip Çin'e lanet yağdırdılar. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin birçok ilinde bugün cuma namazı sonrasında Çin'i kınama mitingleri yapıldı. On binlerce kişi Çin bayrağı yaktı.
Doğu Türkistan'da yaşananlar on binleri sokağa döktü. İstanbul ve Ankara'da cuma namazı sonrası protesto gösterileri yapıldı. Beyazıt Meydanı'nda düzenlenen gösteri öncesinde polis ve göstericiler arasında bayrak krizi yaşandı. İstanbul Üniversitesi'nin ana kapısına asılan bir bayrak polisle göstericiler arasında gerginliğe neden oldu.
İnecek. Okulda yanaşılmıyorsa tartışmak istemiyoruz yani. Ha, siz indirecekseniz indirin, yoksa biz indirelim yani. Siz indiremezsiniz. Öyle bir şey yok. O zaman indirin. Bir şey yok. Biz indiremeyiz diye de bir şey yok. İndiririz yani.
Bayrak krizinden sonra cuma namazı kılındı. Beyazıt Camii'nden tekbir sesleriyle çıkan grup Çin bayrağını yaktı ve sloganlar attı.
İçeri götürdükleri binlerce genç kızımıza da fuhuşa zorlamış oldukları için işte genç sizin gibi delikanlılar vicdanı el vermediği için ondan çıkmış oldu bu olay.
Orada insan katlediliyor. Hiç kimse kılını kıpırdatmıyor lütfen.
Grup Doğu Türkistan'da hayatını kaybedenler için gıyabi cenaze namazı kıldı. Kürsüye ise Dünya Uygur Kurultayı Başkan Yardımcısı Seyit Tümtürk çıktı.
Telefon, internet, radyo, televizyon ağları tamamen imha edilerek bugün Doğu Türkistan'da 21. yüzyılda son derece vahşice bir soykırım uygulanmıştır.
Gösterilerin bir başka adresi de Fatih Camii oldu. Yaklaşık 3000 kişilik grup cuma namazını kıldıkları camiden sloganlar atarak çıktı. Burada da Çin'e öfke vardı. Hatta öfke o kadar büyüdü ki iki grup arasında tartışma çıktı. Fatih'e gelenler arasında tanıdık bir isim de vardı. Abdüllatif Şener hükümeti yaşananlara duyarsız kalmakla suçladı.
Hızlı bir diplomasi trafiğinin işletilmesi gerekir. Dünyanın dört bir köşesiyle bağlantılar kurulmak suretiyle Türkiye'nin orada yaşanan insanlık dramını, insan hakları ihlallerini dünyaya duyurması ve dünyanın harekete geçmesini sağlaması gerekmektedir.
Katliamın protesto edildiği bir başka şehirde başkent Ankara'ydı. Doğu Türkistan'da hayatını kaybedenler için Ankara Kocatepe Camii'nde gıyabi cenaze namazı kılındı.
Binlerce kardeşimizin gıyabında Cenaze namazı kılmak ve ruhlarına Fatiha göndererek rahmetle yad etmek için toplanmış bulunuyoruz.
Bütün geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.
Gözyaşları da dualar da hayatını kaybeden Uygur Türkleri içindi. Ailesini Doğu Türkistan'da bırakan Mıhrayiz'in hışırıklar arasında zor duyulan sözleri yaşananların en çarpıcı özetiydi.
Annem, babam, akraba, kardeşlerim hepsi orada. Şimdiye kadar 3000 kişi orada öldürmüşler. <laughs> 10.000 kişi orada gözaltına alınmışlar. <laughs> Ben çok üzülüyorum şimdi.
Gıyabi cenaze namazında MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural da saf tuttu. Vural, Çin mallarını boykot tartışmalarıyla ilgili de hükümeti eleştirdi.
Boykot çağrısı yapıp ondan sonra da bu bakanın kişisel görüşüdür demek suretiyle mütereddit bir hükümet görüntüsünden vazgeçsinler.
Sadece Vural değil, namaza katılanlar da Çin mallarının boykot edilmesi çağrısı yaptı. Ama o çağrı 100 metre uzakta bile yankı bulmadı.
Çin malı mı bunlar?
Evet.
Burada Çin'e protesto var. Malları boykot edin diyorlar. Neler söyleyeceksin?
Herkes kendisi biliyor, ne diyelim abi. Yerinde bir karar.
Yaşananı biliyor musun burada? Çinli katliamında şehit olanlar için burada cenaze namazı kılınıyor gıyabi. Sen neler söyleyeceksin? Çin mallarını boykot edin diyorlar.
İyi, yerinde bir karar efendim. Doğrudur.
Senin satışlar etkilenecek.
Evler değil efendim, etkilesin. Önemli değil.
Çin Büyükelçiliği'nin önünde de yine eylem vardı. İlmi ve Kültürel Araştırmalar Vakfı üyesi yaklaşık 500 kişi Çin vahşetini protesto etti. Harem selamlık eylemde sloganlar dualara karıştı.
Çin'in Uygur Türklerine yönelik katliamına her kesimden tepki yağıyor.